Mezun oldum. Burada da koyunlar geliyor. Bilmiyorum, inşallah buraya gelmezler. Merhaba. Köpek gelirse sakın kaçma. Telefon çalıyor.
Geçerken düşebilir.
Mezun oldum arkadaşlar. Sonunda üniversitem bitti. Aslında normalde söylenilen mutlu olmamamız gerektiği, bu yıllarımızı bir daha bulamayacak olmamız. Ama ben en içten duygularımla çok mutluyum. Ve bu 1,5-2 sene gerçekten muhtemelen herkesi zorladığı gibi beni de çok zorladı. Online yaptık, stajımızı online yaptık, öğrenimimizi online yaptık. Gerçekten biraz zor ve sancılı bir süreç oldu. Ama neyse ki bitti. Çok mutluyum gerçekten. Bakalım sonraki süreçler bizi neler gösterecek, neler yaşanacak, neler olacak. Ben nereden mezun oldum? Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü ben mezun oldum. Ve tabii ki mezuniyetimizi yapamadık. Çok üzücü bir şekilde. Ne online'ına katılabildim ben. Online'ımız oldu neyse ki ama ona ben katılamadım. Yüz yüzeye katılamadım. Kep fırlatamadık. Artık böyle yani hissedemedik hiçbir şey ama yani bir şekilde mezun olduk yani. Üzücü oldu tabii ki o da. Ben bu videoyu buraya bırakmak istedim. Madem mezuniyet fotoğrafımız olamadı, kep fırlatamadık, hatıra fotoğraflarımız olmadı. Ben de bunu buraya bırakmak istedim. İleride geriye dönüp baktığımda aa böyle miymiş, vay be böyle bir insanmışım, böyle düşünmüşüm demek için bıraktım. O şekilde. Öncelikle ben bu 4 yılı genel olarak bahsetmek istiyorum. Pişmanlıklarım, keşkelerim, iyikilerim, yaşasınlarımlardan bahsetmek istiyorum. Hadi geçelim. Sınavımız olmuştuk lise sonunda. Puanlarımız gelecekti. Hatta geldi. Ve ben hala ne olmak istediğimi, ne bölümü seçmek istediğimi bilmiyordum. Ama yine de yazdık bir şeyler. Zaten dilden girmiştim haliyle. İster istemez zaten dilde olacaktı. Yazdım. Bursa Uludağ Üniversitesi geldi. Tabii böyle hayalimdeki gördüğüm wow üniversiteler, işte şöyleler böyleler asla karşılamadı. Birinci sınıfa ben başlarken lisede okçuluğa geç başlamanın vermiş olduğu pişmanlıkla üniversite 1'de dedim ki herhangi aktiviteye katılayım. Okçuluğa gideyim, kung fu'ya gideyim, wushu'ya gideyim, işte biniciliğe gideyim, ona gideyim, buna gideyim derken böyle çok aktif başladım açıkçası yıla ve çok güzeldi birinci yıl benim için. Wushu'ya gittim, kung fu diyebiliriz. Biniciliğe gittim. Üniversitemizin çiftliği vardı ve atlarımız vardı. Bir yıl ona gittim. Okçuluğa gittim. Benim il 1 ve il dördüncülüğüm vardı. Antep'te liseyi okumuştum. Bir yıl bu şekilde geçti. Üniversite, wushu, kung fu, oradan oraya, oradan oraya çok yoğun bir şekilde geçiyordu ve benim için muhteşem oluyordu. Çünkü çok eğleniyordum, sevdiğim şeyleri yapıyordum. Çok güzeldi. İkinci sınıfa geldiğimiz zaman artık yavaş yavaş Erasmus düşünceleri aklıma geldi. Erasmus yapsak nasıl olur, şöyle böyle derken ikinci yılda zaten Kung Fu yine Wushu'ya birazcık devam ettim ama sonrasında bıraktım. Biniciliği bırakmak durumunda kaldım. Okçuluğa gitmeyi artık bırakmak durumunda kaldım. Tiyatroya gidiyordum sanırım o dönem. Voleybol arkadaşları edindim. İnanılmaz derecede son 2 yıl mı, son 3 yılımı, evet son 3 yılımı neredeyse voleybol geçirerek geçirdim. Çok eğlenceliydi. Muhteşem arkadaşlarım var. İkinci sınıfın son dönemlerine doğru artık Erasmus sınavlarına girildi.
Planlar yapıldı falan filan derken artık neyse 3. sınıfın başında ben Erasmus vasıtasıyla Balkanlar ülkesi olan Makedonya'ya gittim.
Bıktık ya.
Sırbistan'dayız. Ve sallanıyoruz.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Dirty Paul. Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. Find that shit into a freak show. Look through the peephole. Yo, need to get girl with an extremely deep though. C6 fire juggling. Maybe it's just me struggling.
Böyle yapıyorlar ya, böyle na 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 yaparken. Yapabiliyor musun?
Through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Türkiye'ye çok benziyordu. Çiğ köftesinden tutun tantunine kadar her şey mevcuttu orada. Yani çok yabancı gibi bir yer değildi ama Avrupa ülkesi olmadığı için Schengen vasıtasıyla işte gezme olayımız da çok olmadı ama Balkanların hepsini gezdik. Çok güzel deneyimler yaşadık. Çok güzel arkadaşlıklar edindik. Çok güzel maceralar yaşadık. Bu arada onun da videosu var. Kısa hazırlamıştım. O da şurada bir yerde. Onu da bırakırım, bakarsınız. Bir dönem gittim. 4 ya da 5 aydı sanırım. Gittim. Ondan sonra tabii 3. sınıfın 1. dönemini bitirdik. 3. sınıfın 2. dönemi için Türkiye'ye geldim. Bir ay bile daha derslere katılmamışken virüs Covid-19, Covid-19 diyecektim. Covid-19 hayatımıza girmiş bulunmakta oldu. Artık pat pat herkes düştü düştü. Artık Türkiye'ye sıra gelince tabii bizlerimizin de yurdu, okulları kapandı falan filan derken İstanbul'a geri döndüm. Ve 1,5 yıl boyunca online dersler, işte online ödevler falan filan gerçekten çok yorucu oldu. Bu sürecin bana tek artısı şu an karşısında bulunduğum YouTube kanalım oldu. Kemanım oldu. Kemanım 10 yıldır vardı ama hiç üzerine düşüp çalamıyordum. Ona vakit ayırmama vesile oldu. Ve tabii ki keman demişken sizi kemansız bırakmak istemiyorum. Hala öğreniyorum. Hala biraz yeniyim. Biraz parça çalacağım, bakalım nasıl olacak? Hadi izleyelim.
Keşkelerime gelirsek bu 4 yılın toplamında. Yani açıkçası çok keşkelerim olmadı. Çünkü seviyorum, yaptığım her şeyi seviyorum. Tabii ki böyle extreme, böyle wow bir hata yapıp da pişmanlık durumu olmadı çok şükür. Ama ne olabilirdi? Daha az uyuyup daha çok aktivite yapabilirdim belki. İkinci sınıfım biraz böyle şey geçti, sıkıcı olabilir. Onun haricinde ne olabilir? Bilmiyorum. Sanırım keşkelerim yok. Ama iyi kilerim o kadar çok ki özgüven konusunda bana bu üniversite, Erasmus, YouTube kanalı, tabii o da onun içinde olduğu için söylüyorum, bana inanılmaz etkisi dokundu. Ben çok çekingen, çok utangaç bir insanım. İnsandım ya da diyeyim, yani kendime haksızlık etmiş olmayayım. İnanılmaz geliştirdi. Sorumluluk duyguları olsun, insanlarla iletişim olsun, insanların analizini yapmak olsun, yeni insanlar tanımak, yeni karakterler tanımak, onlarla nasıl adapte olup yaşamak olsun, yurt, okul, hocalar, arkadaşlar derken hepsiyle nasıl geçinmenin güzel yollarını öğrenmiş olduk. Muhteşem arkadaşlar edindim. Muhteşem olmayan arkadaşlar da edindim ama tabii ki bunlarla nasıl başa çıkacağımızı görmüş, öğrenmiş olduk. Üniversite gerçekten hayatımızın güzel bir evresi oluyor. Çok söyleyecek şeyim varmış gibi hissediyorum ama not defterimi evde unuttuğum için notlar almıştım. Aklıma gelmiyor şu an ne söyleyeceğim. Umarım her şey çok güzel olur. Herkes için, üniversiteye girecek olanlar için, sınava girecek olanlar için, mezun olanlar için, herkes için her şey hayırlısıyla çok güzel geçer. Çok güzel şeyler olur. Ben şu anda ne yapmayı düşünüyorum? Şu anda daha mezun oluşum resmi bile olmadı ama mezun olduğumdan itibaren, yani birkaç gündür son sınavıma girdiğimden itibaren hiçbir şey yapmamayı düşünüyorum. Yüksek lisans düşünüyordum, işte yurt dışı falan filanlar düşünüyordum, işte bir yerlere başvurmak, KPSS falan filan ama şu anda her şeyi bırakmayı ve şu anda birkaç günün, birkaç ayın belki de tadını çıkarmayı düşünüyorum. Artık bunca zaman sonra bence hak ettik hep <laughs> beraber diye düşünüyorum. Biraz nefes alıp planlı programlı gitmeyi düşünüyorum. Birazcık bu sosyal medya, YouTube gibi yerlere odaklanmak istiyorum. O şekilde böyle. Umarım her şey çok güzel olur.